Arkadaşlar, kedinizi yıkamak mı istiyorsunuz? İlk önce kedinize bir tane ayrı bir havlu hazırlıyorsunuz. Sonra şimdi kediler su birikintilerini sevmez. O yüzden bir tane, eğer su yapacaksınız, bir tane tabure koyacaksınız. Veya kediniz otururken ona şu fıs fısla sıkacaksınız. Şöyle göstereyim hemen. Heh, bakın. Fıs fısımız. Sakin olacaksınız arkadaşlar. Kediniz olduğu zaman sakin olacaksınız ve ona bir tane havlu ayırtacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar seviyor havlusunu. Uzanıyor. Gördüğünüz gibi. Valla ben az önce şuraya oturdu, tamam mı? Ben de fıs fısla sıktım sakin sakin. Hem mırlıyordu, mutlu yani. Bak uyudu şimdi bir de. Gördünüz mü arkadaşlar? Kurudu bile. Evet, size tavsiye ederim. Eğer banyoda yapacaksanız bir tane tabure koyun. Sonra kediyi üstüne oturtun. Yavaş yavaş suyunuzu dökün. Öyle.